Gerçek İslam ve Alevilik, Hak İnanç Perspektifi. Alevilik, tarih boyunca saf ve öz İslam'ı temsil eden bir inanç yolu olarak kabul edilmiştir. Alevilik, Kur'an'ın mesajını merkeze alarak insana, doğaya ve adalete dayalı bir yaşam felsefesi sunar. Bu yaklaşım, Allah'ın birliği, tevhid ve insanın özüyle hakikat arasındaki bağlantıya vurgu yapar. Buna karşın Sünnilik ve Şiilik gibi mezhepler, İslam'ın temel kaynaklarını tahrif ederek dinin içine eski inançlardan kalıntılar ve kültürel etkiler sokmuş, böylece İslam'ı yozlaştırmıştır. Sünnilik ve Şiiliğin tarihsel arka planı. Sünnilik ve Şiilik, İslam'ın ilk dönemlerinde siyasi ve toplumsal çekişmelerin sonucunda ortaya çıkmış mezheplerdir. Ancak bu mezhepler zamanla İslam'ın temel kaynakları olan Kur'an ve peygamberin yaşam biçiminden uzaklaşmış, Yahudilik, Zerdüştlük, Süryanilik, Ezidilik gibi farklı inanç sistemlerinden etkilenmiştir. Örneğin Zerdüştlük, ateş tapımı ve ibadet ritüelleri, namaz benzeri ritüellerle İslam'a adapte edilmiştir. Ezidilik ve Süryanilik, belirli vakitlerde ibadet ve sembolik dualar, Sünnilik ve Şiilikteki namaz uygulamalarına benzerlik gösterir. Yahudilik, abdest ritüelleri ve bazı kuralların Yahudi şeriatından alındığı görülmektedir. Budizm, zikir, meditasyon ve ritüelistik ibadet şekilleriyle benzerlik taşır. Bu unsurlar Sünni ve Şii mezheplerin İslam'ın saf kaynağı olan Kur'an'dan ziyade farklı inançlardan esinlenerek şekillendiğini göstermektedir. Kur'an'da namaz yoktur, ibadet kavramı ve salat. Kur'an İslam'ın tek ve en saf kaynağıdır. Kur'an'da ibadetle ilgili en sık kullanılan kavram salattır. Salat Arapça bir kelime olup dua, secde, yönelme ve Allah'a bağlılık anlamlarına gelir. Buna rağmen günümüzde Sünnilik ve Şiilikte yaygın olan namaz ibadeti, Kur'an'dan ziyade farklı kültürel ve dini etkilerin sonucudur. Namaz kelimesi Kur'an'da geçmez. Bu kelime Farsça kökenlidir ve Zerdüştlük, Ezidilik ve Süryanilik gibi eski inanç sistemlerinde kullanılan bir ibadet biçimini ifade eder. Kur'an'ın Arapça bir kitap olduğu düşünüldüğünde Farsça kökenli bir kelimenin İslam'ın asli öğretilerinde yeri olmadığı açıktır. Sünni ve Şii ekoller Kur'an'daki salat kavramını çarpıtarak uydurma hadisler ve kültürel etkilerle namaz adı altında şekillendirmiştir. Halbuki salat Kur'an bağlamında dua ve secde anlamında bir ibadeti ifade eder. Bu, ritüelistik ve mekanik bir hareketler zincirinden ziyade insanın Allah'a olan samimi yönelişi ve bağlılığını simgeler. Sünnilik ve Şiilik, İslam'dan uzak bir akım. Sünnilik ve Şiilik, tarih boyunca İslam'ın içine insan yapımı hurafeler ve kültürel etkiler sokarak dini asıl kaynağından koparmıştır. Bu mezhepler, Arapların putperest dönemindeki ritüellerin ve kültürlerin bir uzantısı olarak şekillenmiştir. Bu durum, İslam'ın saflığını bozan bir süreçtir. Örneğin, mezhepçiliğin getirdiği aşırı ritüelizm, Kur'an'da yer almayan ibadet biçimlerini zorunlu hale getirmiştir. Mezheplerin İslam'ın içine eski inançların unsurlarını sokması şu şekillerde gerçekleşmiştir.
Kur'an'da olmayan kuralların hadislerle dinin bir parçasıymış gibi sunulması, abartılı ritüellerle ibadetin özünden uzaklaşılması, Allah'ın birliğine gölge düşüren ara figürlerin ve insan yapımı otoritelerin kutsanması. Alevilik, İslam'ın saf ve hakikate dayalı yorumu. Alevilik, Kur'an'ın esaslarına dayalı olarak İslam'ın özünü yaşama geçiren bir inanç sistemidir. Alevilikte ibadet, ritüelizme ve mekanik hareketlere değil, Allah ile kul arasındaki samimi bağa dayanır. Bu yönüyle Alevilik Kur'an'ın öğretilerini merkezine alır ve insanın Allah'a olan bağlılığını ruhsal bir yolculuk olarak tanımlar. Sonuç olarak Sünnilik ve Şiilik gibi mezheplerin İslam'la doğrudan bir ilgisi olmadığı açıktır. Bu mezhepler İslam'ın saflığını bozan eski inanç ve kültürlerin bir yansımasıdır. Gerçek İslam yalnızca Kur'an'da bulunan hakikatlere dayalıdır. Alevilik bu hakikati temsil eden ve insanlığı tevhide yönlendiren bir yoldur. İslam insan yapımı yorumlardan arındırıldığında Aleviliğin bu saf anlayışıyla özdeşleşir.